Bir insanı tanımak için aslında uzun uzun konuşmaya, karakter testi yapmaya ya da sayfalarca analiz okumaya gerek yok. Bazen tek bir soru, tüm maskeleri indirir. İnsan ne kadar rol yaparsa yapsın, bir noktada gerçek yüzü ortaya çıkar. Ve bunu ortaya çıkaran şey, tahmin ettiğin gibi uzun sohbetler değil. Tek bir soru. Şimdi iyi dinle. Soru şu, moralin bozulduğunda ilk kimi arıyorsun? İşte bu soru, insanın kalbinin içini röntgen gibi açığa çıkarır. Çünkü kişi en doğal, en filtresiz haliyle o an ulaşmak istediği kişiyi seçer. Orada yalan yoktur, gösteriş yoktur, hesap yoktur. Sadece içgüdü. Peki cevap sana neyi gösterir? Tek tek anlatıyorum. Birinci, ilk aradığı ailesi ise bu kişinin kökleri sağlamdır. Sığınacağı yer bellidir. Sadakat onun için bir prensip gibidir. Hayatında huzur arar, dramadan uzak durur. Güvenilecek tipler genelde bu gruptadır. İkinci, arkadaşını arıyorsa bu insanlar dostluğa çok önem verir. Yakın çevresi onlar için bir aile uzantısıdır. İyi günde değil, kötü günde yanında olan kişiyi ararlar. Kolay kolay kimseyi yarı yolda bırakmazlar. Üçüncü, kimseyi aramayıp içine kapanıyorsa bu kişi dışarıdan güçlü görünse de içinde fırtınalar kopabilir. Yük olmak istemez, derdini içeride çözer. Güvensizlik yaşamış olabilir ama duyguları en sahici olanlar da genelde onlardır. Az konuşur ama gerçek konuşur. Dördüncü, rastgele birini arıyorsa bu tiplerden uzak durmakta fayda var, çünkü net değillerdir. Bugün A'yı, yarın B'yi ararlar. Hissi, ilişkisi, sadakati stabil değildir. Kime gerçekten değer verdiği belli olmadığı için seni de yarı yolda bırakmaları olasıdır. Bu yüzden birinden emin olamıyorsan, sakin bir anda bu soruyu sor, moralin bozulduğunda ilk kimi arıyorsun? Verdiği cevap, onun karakterine dair düşündüğünden çok daha fazla şey anlatır. Şimdi sıra sende. Senin canın sıkılınca aradığın biri var mı? Yoruma sadece var ya da yok yaz yeter. İsim yok, detay yok. Bakalım kaç kişiyiz?